Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pazı saplarından tadına doyamayacağınız nefis bir omlet yapacağız. Hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle pazı saplarımızın kılçığını ayıklıyoruz. Hemen başlayalım. Şöyle pazı sapımızı alıyoruz, uç kısmından kesiyoruz ve tamamen bitirmeden öne doğru çekiyoruz ve kolaylıkla kılçığını çıkarıyoruz. Pazı sapımızı çeviriyoruz. Bu uç kısmını da aynı şekilde keserek kılçığını kolaylıkla çıkarıyoruz. Şimdi ters çeviriyoruz. Arka kısmındaki kılçığı da çıkarıyoruz. Ve bu şekilde tüm pazı saplarımızın kılçığını ayıklıyoruz. Pazı saplarımızı ayıkladık. Şimdi doğrama işlemine geçelim. Şimdi doğradığımız pazı saplarımızın üzerine soğuk su ekliyoruz. Ve bol su ile birkaç defa yıkayıp suyunu süzdürüyoruz. Omletimizi pişirmek için tavamızın içerisine sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından bir adet büyük boy yemeklik doğranmış kuru soğanımızı ekliyoruz. Şimdi soğanımızı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Ardından yıkadığımız pazı sapımızı ekliyoruz. Böyle bir karıştırıyoruz. Ardından biraz tuz ekliyoruz. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar karıştıralım. Şimdi tavamızın kapağını kapayalım. Ocağımızı da kısığa alalım ve pazı sapımız tamamen yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakalım.
Omletimizin malzemeleri pişerken biz de yumurtamızı hazırlayalım. 3 adet yumurtamızı kasemizin içerisine kırıyoruz. Şöyle çok az da tuz ekliyoruz. Zaten pazımızın üzerine tuz eklemiştik. O yüzden tuz miktarını çok az tutuyoruz. Bu kadar yeterli. Bir çatal yardımıyla yumurtalarımızın birbiriyle karışmasını sağlayalım. Evet, yumurtamız hazır. Şimdi omletimizi buluşturalım. Evet, yumurtamız hazır. Pazı sapımızı yaklaşık 45 dakika pişirdik. Gördüğünüz gibi lokum gibi pişti. Şimdi yumurtamızı ekleyelim. Şöyle güzelce karıştıralım. Ocağımızın altını kapadık. Omletimiz oldu artık. Şimdi servis edelim. Omletimizin üzerine biraz pul biber ekleyelim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.